Merhaba örgü severler. Bugün sizlerle şiş örgümüz üzerinde e, pul nasıl işlenir bunu yapacağız. Hem öreceğiz hem de pullarımızı örgümüze adapte edeceğiz. Bakalım nasıl yapmışız. Evet, örgümüzü beş ve beşin katlarında başladık. Şimdi e, ben pul dizimini göstereceğim sizlere. beş sıra ördüm ve e, şimdi başlıyorum. Bu kısımda iki ilmekle başlıyorum. Bir sonraki kısımda da beş ilmekle başlayacağım. Şimdi hemen pulumu yerleştireceğim. Bir sırada iki ilmekle başlıyoruz. Bir sırada beş ilmekle başlayacağız. Bakın şimdi düz örgü ördüm ve böyle kaydırarak pulumu yerleştirdim ipimin arasına. Örmüş olduğum ilmeğin içinde şu anda. Arada beş ilmek var. Tekrar bir tane daha pul aldım. Arada pullarımı düzeltiyorum çünkü e, yapışık oluyorlar. İki tane gelmesin diye dikkat ediyorum o yüzden. İlmeğimi ördüm. Ve içinden geçiriyorum. Ördüğümüz ilmeği hep e, pulun içerisinden geçiriyoruz. Örerek size detayları göstermeye devam edeceğim.
Örgümüzün arka yüzünde ise sadece ters olarak öreceğiz. Herhangi bir başka işlem yapmayacağız. Arada e, arka tarafa kaymış olan pullarımız varsa da onları ön tarafa doğru ittireceğiz. Arka sıralarda bu şekilde ters olacak ve toplamda beş sıra örüp yine pul dizme sırasına geleceğiz.
Evet, ben toplamda beş sıra ördüm ve beş ilmekten sonra da pullarımı dizmeye başladım. Alt sırada iki ilmekte bir dizmiştik pullarımızı. Burada ise beş ilmekte bir dizeceğiz. Bu şekilde kaydırarak işlememize devam edeceğiz. Yine ben videoda örerek göstermeye devam edeceğim sizlere. Ve işte örgümüzün bitmiş hali bu şekilde. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Hoşça kalın.